Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil T R kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Yeni bir hesap çekilişi videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, geçtiğimiz günlerde videosunu da çektiğim bir haftada hesap fulleme serisinde oluşturduğumuz hesabın çekilişini yapacağız arkadaşlar. Şöyle oyun planı dedik. İlk on birimiz bu şekilde arkadaşlar. E, kolektif gücümüz de iki bin altı yüz seksen iki. Yedeklerimizde de bu oyuncular var arkadaşlar. E, Bayern Münih'ten de Coman, e, burada Goretzka ve Gnabry'yi bulduk. E, rezerv kısımda da bu altı oyuncu var arkadaşlar. Tabii hesap yeni bir hesap olduğu için oyuncu sayısı oldukça az arkadaşlar. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken arkadaşlar öncelikle kanala abone olmak, sonrasında video like atıp yorumlar kısmına katıldım yazıp hemen yanına bir Instagram adresi yazarsanız sizlere daha rahat ulaşım sağlamış oluruz. Umarım en çok ihtiyacı olan arkadaşımıza çıkar. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. E, çekiliş sonuçları da arkadaşlar pazartesi günü e, gün içinde açıklarım. Büyük ihtimalle akşam altı gibi falan topluluk kısmından açıklanacak arkadaşlar. E, bunun da bilgisini vermiş olayım. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.